Bugün İletişim Başkanlığı, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Fahrettin Altun Bey'e hem tepkimi hem de bir mesajımı göndermek istiyorum. Çıkardıkları yeni medya, özellikle internet medyasıyla ilgili kanuna baktığınızda sadece adrese teslim birkaç medyanın faydalanabileceği bir yasa görüyoruz. İşte on beş kişiyi sigortalı çalıştırmak zorundasınız. Tamam. elli bin günlük tirajı olması lazım. Bu da tamam. Zorlama ama tamam. Bu ülkede bin kişiyle seçim kaybediliyor. Ee, buna da eyvallah. Ee, ama e, reklam alabilmek için, yani resmi gazete reklamı alabilmek için bu on beş kişi hepsi sarı basın kartlı olması gerekiyor. Bildiğiniz üzere sarı basın kartı almak e, inanılmaz zor. Ee, özellikle on beş Temmuz'dan sonra da çeşitli sebeplerle, iftiralarla yaftalanmış insanların, kendi rakipleri olan insanların çoğunun elinden bu hak alındı. Şimdi siz on beş kişiyi çalıştıracaksınız. Düşünün bütün gazeteleri, binlerce sarı basın kartlı insan lazım. Şu anda iptal edip de yeniledikleri sarı basın kartlı insanların tümünü çalıştırmaya kalksanız, sarı basın kartı e, sahipli insan medyada e, çalıştırmak için yeterli değil. Ayrıca sarı basın kartı daha çok mesleğin ileriki safhalarında oluşan, elde edilen bir hak olduğuna göre yeni gazetecilik okullarından mezun olanlar veya bu mesleğe gönül verenler veya bu mesleğe emek verenler bu mesleği tercih etmiş olsalar da bu hakları hiçbir zaman olmayacak. Hem işverene hem iş alana adeta bir hülleyle çıkartılan bu yasa e, gazeteciliğin, internet medyanın gelişimine katkı vermeyeceği açıktır. Açıkçası sizi kapatıyoruz, baskı yapıyoruz dememek için bu kanunu çıkarttılar. Saygılar.